Bana kalırsa ne ihvan ve ne de Rabia defteri kapatılamaz. Ne iç politika açısından bu mümkün ne de dış politika açısından. Unutmayın Mısır, Suriye, Irak çizgisindeki tüm İslami, sivil ve siyasi aksiyonlar ihvanla ilgilidir. Hatta bir zamanlar Erdoğan'ın kendisiyle birlikte otururken fotoğraf karesi olan Hikmetyar, Cemaati İslami'dendi ve bu harekette ihvanla ilişkiliydi. Yine unutmayın ki Türkiye'nin, AK Parti ve Erdoğan'ın tüm İslam coğrafyasındaki itibarı Filistin, Suriye ve İslam davasına sadakati ile ilgilidir. Milli Nizam'dan beri bu böyle. Milli Nizam'dan önce de biz İhvan-ı Müslim'inden, Hasan el-Benna'yı, Seyyid Kutub'u, Abdülkadir Üdeh'i okurduk. Bakın bugün Türkiye'nin tüm dünyadaki soft power dedikleri ekonomik, içtimai, düşünce ikliminin fahri elçileri Mısır, Filistin ve Suriye diasporasıdır. Bunlar dünyanın her yerinde varlar. Hepsi de dil bilir, orada sivil toplum kuruluşları ve medyaları vardır. Ticarette uğraşırlar, oradaki yerleşik halk, Müslüman topluluklar, göçmen topluluklar ve mevcut yönetim ve yerel kanaat önderleri ile yakın temas içindedirler. Bugün TİKA filan yokken Afrika'da, Asya'da, Avrupa'da, Avustralya'da, Amerika kıtasında onlar vardı. Avrupa Milli Görüş Teşkilatı bu şase üzerinde örgütlendi. Bütün bunları bir anda kaybedersiniz. Bu Erdoğan, AK Parti ve Türkiye için telafisi zor, çok büyük bir kayıp olur. Bindiğiniz dalı kesmiş, bindiğiniz gemiyi batırmış olursunuz. Onlar için söylediğiniz her şey, diğer birçok o gelenekten gelen yapılar için de geçerlidir. Suriye için dün Ankara Anlaşması'ndan söz ediyordunuz, Sykes, Picot'a geri mi dönüyoruz? Hani diyorduk ki, burası arz-ı mev'ud toprağıdır. 100 yıl önce biz tek devlettik. Torosların güneyi Halep eyaletine bağlıydı. Henüz global reseti yaşamadık, kafamıza çip de takmadık, beyinlerimiz resetlenip, yeni fikirler yüklenmiyor, transhuman transformasyonundan sonra cyborglar, biyonik robotlar olarak bugün söylenenlere inanabilirler ama bugün biz kadın ve erkekler olarak, biyolojik insan neslinin belki de son örnekleri olarak bunu kabul etmeyiz. Birileri belki bir gün bunu toplumsal cinsiyette, cinsiyetlerini bile değiştirmeye hazır bireylere anlatabilirler. Ama inşallah bu Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanlar hayatta olduğu sürece olmayacak. Her harekette, her zaman sapmalar olur. Hainler ve münafıklar da olur. Onları eleştirecek, onlara karşı çıkacağız ama bundan dolayı ana davadan sapma olmaz, olmamalı. Maslahat açısından bir takım değişkenlerde olur ama bıraktığı görüntü maslahatı gölgelerse izahı zor bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Hatırlatalım, belki bazıları unutmuş olabilir.
Gazi Osman Paşa'da o günlerin anısına adının yaşatıldığı Doktor Yusuf Zeynelabidin Eğitim ve Gençlik Derneği diye bir dernek var. Yine hatırlatmak gerekirse biz gidersek CHP gelir korkutmacası da bu tür olaylarla giderek anlamını kaybeder. Böyle yaparak iktidarda kalma planı varsa ortadaki mevcut fark, fark edilmez hale gelebilir. İstanbul Sözleşmesi, Lanzarote, Covid, iklim, gıda derken bu yaşanmakta olan olaylar, CHP gelse de olacak şeylerdense, siz varken eğer uluslararası sistemin istedikleri olacaksa, arada ne fark var diye sorulara muhatap olunacaktır. O vakit, One Minute dünde kalmış, dünya beşten büyüktür sözü sadece bir sloganmış demezler mi? Rabia artık kullanım süresi biten bir anıya dönüşür ve eski dostlar, yeni yolculuklar için iyi bir yol arkadaşı gibi gözükmezse, size dün oy vererek iktidara taşıyanlar, bugün niye sizinle beraber olsunlar ki? Siyasiler bir şey söyler ve yaparken ne yapıp söyledikleri kadar, söyleyip yaptıkları konusunda toplumun ne anladığı ve nasıl bir tepki vereceğini de hesaba katmaları gerek. Ben yaptım oldu karşılık bulmayabilir. Bakın gayeye giden her yolu meşru gören makyavelist politikacılara göre, seçimi kazanmak dahil, haklı ya da haksız olalım menfaatimiz gereği önümüzdeki her engeli aşmak için her yolu denemek meşrudur. Devletlerin ilkeleri yok çıkarları vardır derler. Bu tavır ahlaksızlıktır. İşte bu inkarcılıktır, üstün olan haktır. Bir kavme olan düşmanlığımız bizi onlar hakkında adaletsizliğe sevk etmeyecek. Bu kişi, topluluk ya da bir devlet de olsa. Allah'ın bir adı da selam yani barıştır. İslam barışa giden yoldur. Bu din akılla vicdanı, insanla insanı, insanla fıtratı ve tabiatı barıştıran dindir. Bu üç barış bizi Allah'la barışa götürecektir. Değilse insan Allah'la savaştadır. Biz dua ile savaş istemeyiz, barış daha iyidir ama savaş vacip olunca düşmanımız geri adım atmadıkça barış olmaz. Ateşkes yapabiliriz ama harbi statü devam eder. İslam, zamanı ve mekanı savaştan arındırdı. Bizim haram aylarımız, haram mekanlarımız var. İslam, kendi ordusunu düşmanlarına karşı ve hatta tabiata karşı da sınırlandırır. Savaş esirlerinin bazı hürriyetlerini sınırlandırsa da, onların temel haklarını korur, hak ve hukukunu belirler. Yediğinden yedirir, giydiğinden giydirir. Hazreti Süleyman'ın orduları ile giderken, Neml suresinde karıncalarla konuşması bunun delillerindendir. Karıncalara bile haksızlık yapmaktan korkan bir peygamber.
Zamane sultanlarının gözünde bugün maalesef insanların karınca kadar bile değeri ya da hükmü yok. Bir zamanlar, Serdar Çam'ın tweetlerinde atıfta bulunduğu Time, Le Point, Der Spiegel, Stern, The Economist gibi dergiler Erdoğan'ı kapaktan diktatör ilan etmişlerdi. Şimdi Selman'ı aklayanlar yarın bizi de aklarlar diye mi düşünüyorsunuz? İşte o ahlaksız batılı devletlerin ilkeleri yoktur, çıkarları vardır. Biden'lar, Kaşıkçı'yı asitte eritenleri çıkarları gereği dokunulmaz kılar, ilkeleri gereği değil. Siz onlardan olmadıkça onlar ise sizin hakkınızda asla iyilik düşünmeyecekler. Şimdi biz de şöyle mi düşünelim? Erdoğan Sisi ile bile barıştıktan sonra bugün karşısında olan eski dostları ile de bir gün belki barışır. Onları kıskandıran işlerden uzak olalım derim. Devletlerin dostu da vardır, düşmanları da, sadece çıkarları değil. Dost ve düşmanlarını menfaat üzere kuranlara lanet olsun. Bizim kardeşimiz, dostumuz biz yanlış yaptığımızda bizi uyarmıyorsa, bizden uzak dursun çünkü onda hayır yoktur. O bizi uyarır da biz o uyarıyı dikkate almazsak, o kişi ya da topluluk yine bizden uzak dursun çünkü bizde hayır yoktur. Bizim en büyük yararımız Allah'ın rızası olmalıdır. Dünyayı yakıp yıkanlar, bu çıkarları peşinde koşan menfaatperestler değil mi? Sadece Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 ülkesinin veto yetkisine sahip olmasına değil, her şeyin sayısal üstünlük, askeri üstünlük, güç ve servette ilişkilendirilmesine de karşı çıkmalıyız. Hak üstün olmalı. Haklıdan yana olmalıyız. Değil mi ki hüküm Allah'ındır, bizim medeniyetimizin en temel özelliği budur. Siyasetimizin esası, haklı olan tek kişi ve zayıf da olsa bizim yanımızda güçlü, haksız olan çok güçlü de olsa, bizim yanımızda zayıf ve hakir olmasıdır. Devlet ne yöne savrulursa toplumun onun peşinden koşması değil, devleti yönetenleri tedip etmesi gerekir. Asıl olan insan ve insan topluluğudur. İktidar sahipleri vekaleten ve ücret karşılığı bir işi tedbire memur kişilerdir. Devletin varlık ve meşruiyetinin temeli, kamu yararı, mal, can, namus, akıl, inanç ve nesil emniyetinin sağlanmasıdır. Bunu da makul ve meşru bir şekilde yapması gerekir. Meşruiyetini kaybeden devlet ve hükümetler şaki devlete dönüşür. Firavun ve Nemrut buna örnektir. Devlet böyle yücelir, ancak adalette âli devlet olunur. İnsanların devlete sadakatlerinin ölçüsü budur.
İnsanlar Rablerine sadakatinin teminatı olduğu ölçüde devletlerine sadık olurlar. Adalet yoksa zulüm vardır ve zulm ile abad olunmaz. Zalimlerden uzak durun, onlara yardım etmeyin, yoksa Allah onları sizin başınıza musallat eder ya da onları yakacak ateş size de dokunur ve sizi de yakar. Güç ve kuvvet sahibi olan yalnız Allah'tır. O her şeyi görmekte, duymakta ve bilmektedir. O mutlak iktidar sahibidir. Bugünlük de bu kadar. Allah'tan korkalım, Allah'a savaş açan, Allah'ın kullarına zulmeden zalimlerden değil. Dertlerimizin çaresini onların himmetlerinde aramayalım, Allah'ın rızasında arayalım. Selam ve dua ile.